Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Slither nokta i o oynayacaktık. Az önce bir video çektim ve elektrik gitti. Şimdi geldim. Video baş hani video bitiremeden e, kapandı direkt. E, videoyu düzeltmek falan bir bandicam diye bir alet var işte, bununla düzeltmeye çalıştım ve düzeltti. Ne kadar düzeltebilirse düzeltti. Şimdi o videoyu göstereceğim size. Ee, burada neden göstereceğim? Çünkü burada çok iyi oynuyorum ve ilk oynayışım. Merhaba arkadaşlar, bir Slither nokta i o videosuna daha hoş geldiniz. İlk videom olacağı için çok iyi oynayacak söyleyemem. Beğeni ve like atarsanız yeni videoların geleceğine emin olabilirsiniz, lanet olsun. Ne yapıyor bu adam ya? Evet arkadaşlar, biraz mikrofon sorunlu. Sesim çok çıkmıyor. Bunun için sizden özür dilerim. Mikrofonu düzelteceğim ileride. Ya, bu oyun çok zor bir oyun. Agario, Agario ve Tankio daha kolay olduğu için daha eğlenceli oluyor. Bu adam tehlikeli abi. Hadi hadi abi, ha, yanıma gel. Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum. Hayır, oley ya oley, ikisini yedim oley beyler. Dehşet oldu. Hadi, hadi hepsi bende, hepsi bende. Hayır, lanet olsun. Arkadaşlar bu bu video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.